Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine böyle bir araç içi sohbetteyiz. Akşam saatleri. Trafik artık yatışmıştır diye tahmin ediyorum. Biraz böyle işte kafa dağıtmaya çıktım dışarıya. İşte bir şeylerden bahsederiz. Passat'tan bahsederiz. Bugün Passat'tayım. Passat 1.5 TSI motorlu. 2022 model Business paket. Geçen Megane'da da bahsettiğim gibi inceleme videosu olmayacak zaten. Bunların bir sürü inceleme videosu var. Ben daha çok kişisel deneyimlerimden falan bahsedeceğim. Şimdi dürüst konuşmak gerekirse çok sevdiğim bir araba değil Passat. Bunun sebeplerinden başlıca en büyüğü, ben sportif araba seviyorum. Yani konforla pek aram yoktur arabalarda. Araba benim için biraz hani böyle direksiyon başına geçtiğinizde sizi heyecanlandıracak bir şeydir yani. A noktasından B noktasına konforlu götürmeye aracı değildir benim için. Ki öyle düşünene de bir şey demem, saygım vardır yani. Bugün de cumartesi akşamı, büyük olasılıkla herkes dışarıda herhalde. Bu arada Megane videosunu izlemediysen şu an sağ üst köşeye koydum. Sağ üst köşeden Megane videosunu da izleyin. Herkesin dışarı çıkası tutmuş bu saatte herhalde. Nereye gidelim? Fenerbahçe sahile gidelim. Bundan önceki kanalda zaten bir sürü videosu vardır. Görmüşsünüzdür. Görmediyseniz de onun da videosunu koyarım sağ üst köşeye şu an. A4 2.0 TFSI Quattro'ydu. Yani o çok severek bindiğim bir arabaydı. Ondan buna geçince yaşadığım şoku zaten anlıyor olmanız lazım yani. O çok sportif bir arabaydı. Bu daha çok konfor odaklı bir araba. O 2.0 motorlu, bu 1.5'in motor düşük hacim kendini çok belli ediyor. Arada hani 60 beygir fark var. Belki çok değil diyorsunuz ki 60 beygir çok bu arada günlük kullanımdaki araba için. Ama kendini nasıl diyeyim, yüksek motorlu bir aracın torkunu, çekişini yüksek motorlu bir arabadan düşük motorlu bir arabaya geçtiğiniz zaman anlıyorsunuz. Hani beygirleri aynı, yani beygirleri yakın olsa bile yüksek hacimli motor her zaman daha çekişli hissediyor kendisini de. Hani yokuşlarda bayılmaz zaten, bu da bayılmıyor. 2.0'da zaten bayılmaz ama otobana çıktığınız zaman, uzun yol yaptığınız zaman, yüksek hızlara çıktığınız zaman hani oralarda zaten yüksek hacimli motor kendini belli ediyor. İkisi de VAG grubu zaten. O 2.0 TFSI Volkswagen'de arabalarında kullanıldı. Bu 1.5 TSI'yi seveni çok çok iyi gidiyor, mükemmel falan, adam kırmızıda geçti hiç umursamadan. Çok iyi gidiyor, az yakıyor falan diyorlar da kesinlikle az yaktığı söylenemez. Bakın şimdi ortalama tüketim gözüküyor mu? 12 litre neredeyse. Yani Benzinli motor için 1.5 motor için 12 litre aşırı fazla. Bizim bir önceki A4, bu bahsettiğim A4 ortalama 10,5-11,5 arası yakıyordu ve bu şehir içi uzun yol karışık. Yani 1.5 motorlar kesinlikle benim görüşümce verimli bir motor değil. Tamam, 150 beygir, 1.5'ten 150 beygir almak kolay iş değil. Tamam. Turbolu olmasına rağmen çok fazla regülasyon var. Volkswagen zaten skandalları çok da eskiden dizellerde. Hani o regülasyonlara uymak önemli bir iş, anlıyorum da bu kadar yüksek yakıt tüketimi bence yani kabul edilebilir bir şey değil bu araba için. Tamam, ağır araba Passat ama Audi daha ağırdı bundan. 1610 kiloydu bu, 1500 küsürlerde bir kilosu var. O hem daha iyi gidiyordu, hem çekişi daha iyiydi, hem sportifti, hem de hacmi yüksekti ve daha az yakıyor. Yani tüm hepsini düşündüğünüz zaman o araba daha mı iyi oluyor bu sefer? Yani bu verilerle şu araba daha iyi, şu araba daha iyi, kötü diyemeyiz. Tamamen kişisel tecrübeye dayalı konular bu konular. Hani biri çıkar der, bu yaylama modundan nefret ediyorum. Ona da geleceğiz zaten. Biri çıkar der, ben arabanın konforunu seviyorum. Ben uzun yol yaparken araba sallamasın, şu olmasın, bu olmasın, çukura girdim mi küt diye ses gelmesin diyebilir. Bunu seven bir kitle de var. Onları da biliyorum. Ama tam tersi bir kitle de var. Araba dediğin direksiyona yapıştın mı hani kendini şey hissettirecek sürücüyü, hani yolla birleşmiş gibi bir hissettirecek bir araba olmalı. Arabanın hacmi yüksek olmalı, beygiri yüksek olmalı. Araba viraja girdiğinde bu viraja daha hızlı girebilirdim demeli, sizi dürtüklemeli diyen bir kesim de var ki ben o kesimdenim zaten. Hani bir araba benim için direksiyonda yolu hissetmiyorsam bence kötü bir arabadır o benim için. Çünkü yaşımız genç yani, ben şimdi 23 yaşındayım arkadaşlar. Ben hani kanım kaynıyor, delikanlı zaten bu buradan geliyor. Hani tabii ki de başkalarını tehlikeye atacak işler yapmam yolda ama hani yol boşken, virajlar boşken, önüm arkam boşken hani arabayla ben de oynaşmak istiyorum tabii. Hani A4 bunu sağlayabiliyordu. Buna geçince hani hem araba gitmiyor'nun, yani A4'e göre gitmiyor tabii, şimdi gitmiyor dersem bana çok kızacaklar olur. A4'e göre gitmiyor işte, bak şunları yapmam ben mesela. Bu ne yapıyorsun abicim? Önüm boşken niye ortaya atlıyorsun? Sağa geçeceksin çünkü.
Neyse, ne diyeceğim tamamen unutturdu şu an trafik bana. Dediğim gibi genç bir insanım, hani araba beni teşvik ettiği zaman o araba benim için güzel bir arabadır. Hani buna geçeyim oturunca ne yapıyorsunuz? İşte radyo ile oynuyorsunuz, CarPlay ile oynuyorsunuz. Hani sürüşle pek bir alakanız olmuyor. Daha çok hani ne yapsam da vakit geçirsem. Çünkü sürüş size bir eğlence katmıyor benim gözümde. Bu BMW de sürekli bir selektör yapıyor. 80 var burada abicim. Selektör yapsan öne geçsen ne olacak? Kamera açısı bir önceki videoda da kötü olmuş. Bunda inşallah ayarlayabilmişimdir. Biraz daha aşağı aldım. Hani tavanı izlemeyin de biraz daha bu alanı görün diye. Yaylanma moduna gelelim. Bu yaylanma modu kadar saçma bir şey görmedim ben bir arabada. Hani ne deniyor bilmiyorum. Yaylanma modu dendiğini duydum. O yüzden öyle sesleniyorum buna da. Yani bir araba giderken neden boşa atarsın? Bunu hani bu yaptığın aksiyonun doğru olduğunu savunabileceğin herhangi bir şey yok. Bir arabayı yolda giderken boşa alırsan daha çok benzin harcarsın. Daha çok araba yavaşlamayacağı için evet. Mükemmel. Tövbe estağfurullah. Araba yavaşlamayacağı için daha çok frene basmak zorunda kalırsın. Motor freni olmadığı için tamam, fren bastığında vitese sokuyor da motor freni olmadığı için frenlerini daha az tutar. Hani bunu Volkswagen mühendisleri yaparken ne düşünmüş acaba? Onu merak ediyorum. Hani belki Almanya'nın hani uzun ve düz yollarında çalışıyor olabilir ama Türkiye'nin trafikli, engebeli, engebeli değil de yolu bozuk yollarında mesela 70'te gidiyordum. Öndeki araba niye frene basıyor? 80'lik yol. Dolu olduğundan basıyor. Almanya'da belki bu kadar dolu yok, yol yoktur. Almanya'da işe yarayabilir ama ben fren bastığım için tekrar vitese girdi. Boşu boşuna orada vitesi boşa attığı için o yol boyunca benzin harcadım. Burada bir de şu tüketimi açayım. Sizi kandırmak için şu an viteste sıfır tüketim gösteriyor ki normal bu, iki silindir modu. Tamam, normal. Yaylanma modunu attırabilirsem bir. Şimdi gazdan ayağımı çektim. Atmadı. Bazen atmıyor. Neden bilmiyorum. Biraz daha gaza basayım sonra çekeyim. Hadi at. İşte isteyince de atmıyor mesela. Çok garip bir şeyi var. Yaylama modunu açınca bu tüketim ekranını kapatıyor normalde. Hani evet, serbest sürüş diyor. Şu an normalde araba benzin yakıyor. Onu size göstermiyorum. Hani siz tasarruf ediyorsunuz gibi kandırmaya çalışıyor mu ya ne yapıyor anlamıyorum. Bu dediğim gibi yaylama modu kadar sevmediğim başka bir şeyi yok bu arabanın yani. Bu olmasa belki daha çok sevecektim arabayı. Şimdi diyeceksiniz S'ye at, S'de yaylanma modunu almayacak. Bu sefer de vitesi Hep yüksek devirde tutuyor, daha fazla yakıyor. Silindir modunu kapatıyor. Abicim arkama girseydin niye önüme kırıyorsun? Yani tabakhane kapandı zaten, yetişsen ne olacak? Neyse, bazı insanları cidden anlayamıyorum yani. Bir araba önüne geçince ödül mü kazanıyorlar, ne yapıyorlar hiç bilemiyorum. Yol tutuşu yani önden çekiş bir arabaya göre iyi bence. Yol tutuşuna diyecek bir şey bulamıyorum çünkü yol tutuşunu dediğim gibi hani şu an bu virajda beni teşvik etmiyor. Burada Audi olsa gaza bas, gaza otur, bak ben burayı dönerim derdi bana. Bu hiç hani arabanın kafası yattığı için zaten oradan anlıyorum, tamam arabanın kafası yatıyor, bu çok zorlamayalım. Araba öbür tarafa yattı. Hani bu arabadan çok bir şey olmaz gözüyle bakıyorum. Bir de zaten önden çeker olduğu için hani limitleri belli arabanın diyebilirim. Eğer bir arabanın önden çekerse ve diferansiyel kilidi yoksa o arabanın limitleri çok düşüktür arkadaşlar. Bunu hani zaten şehir içinde limitleri ne kadar olabilir ondan bahsetmiyorum da böyle hani daha çok önden çeker piyasa arabaları ne var? Honda Civic var, Seat Leon var, Ibiza var. Bunların aktarma organlarında diferansiyel kilidi olmadığı için kafadan kaymaya çok meyilli arabalardır bunlar. Hani bunlarla viraj kasılacak arabalar değil. Evet, sosyal medyada görüyorum viraja girip şöyle şöyle direksiyona çevirerek viraj aldığını zanneden insanlar var ama viraj almak o değil. Onu fark etmiyor insanlar. Bir de araba tam durmadan start stop çalışıyor. O da bazen dur kalk trafikte önceki videoda da bahsettim. Dur kalk trafikte start stop çalıştırılmaz. Hani tamamen durmadan kapandığı için dur kalk trafikte hani tam ilerleyeceğin zaman da kapanıyor araba falan. Bu çok da iyi bir şey değil. Aslında tamamen durup öyle start stop'un çalışması lazım. Bizim Megane'da öyle çalışıyor mesela. Tamamen duruyorsunuz. Hani 1-2 saniye sonra start stop çalışıyor. Bence o sistem daha mantıklı. Şimdi kapatalım. Dur kalk trafik olacak burada büyük olasılıkla. Yoğunlaştı çünkü. Geç abicim, ben de senin arkandan şöyle sağımız boş. Hazır yoğun trafikteyken de şunu göstereyim arkadaşlar. Ben de sonra öğrendim. Menüye geldiğinizde, ayarlara geldiğinizde eğer bu ayarlar içerisinde Wi-Fi seçeneği varsa kablosuz AirPlay'i çalıştırabiliyorsunuz. Bizde o olmadığı için kablosuz AirPlay yok. Yani bu ayar varsa bu gizli özellik bu arada. Gizli özelliğe gidip açtırmanız gerekiyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. Evet, bir de DSG'nin yapmayı en çok sevdiği şey ikinci viteste araba kaldırmak. İkinci viteste araba kaldırınca ne oluyor onu da söyleyeyim.
daha fazla kavrama harcıyorsunuz. Kavramanız daha çabuk eskiyor ve pek bir mantığı belki tamam daha az yakıyor olabilir ama kavrama ömründen çok yediği için çok bir mantığı yok benim gözümde. Zaten mühendis kafasıyla baktığınız zaman bu arabalara biçilen ömür zaten 150 bin kilometre falan. Adam mühendis o an düşünüyor ki daha az yaksın, 2'de kaldıralım. 150 bin kilometre sonra zaten bu arabanın ömrü bitiyor onların gözünde. 150 bin kilometrede zaten debriyajın bakım aralığı. Bunu üreten mühendis diyor ki bu arabanın ömrü boyunca debriyajı değiştirmesine gerek yok. Niye? Ömrü zaten 150 bin kilometre onun gözünde. 150 bin kilometrede ikinci viteste kaldırsak arabayı bir şey olur mu? Olmaz. Adamların gözünde yani bu ikinci viteste kaldırma olayı kötü bir şey değil. Ama gel gelelim ne oluyor? DSG çabuk bozuluyor. Çok narin bir vites kutusu. Neden narin bir vites kutusu? İkinci vitese kaldırıyor. Bizim Türk insanı otomatik vites kullanmayı pek bilmiyor. Trafikte durduğunuz zaman tamamen frene basmanız lazım. Herkes öyle bakmıyor. Yarı kavrar şekilde bırakıyor arabayı. Bu ne yapıyor? Debriyajın ömründen yiyor. Böylelikle debriyaj daha çabuk bitmiş oluyor. Sonra da DSG kötü vites diye anılıyor. Kötü iyi orasını burada tartışmayayım. Orası farklı bir video konusu olur. Çünkü anlatılacak çok şey var onda. Ama yani çoğu konuda bilinçli tüketici olmamız gerekiyor. Bu arabalar çünkü milyonluk arabalar artık. Yani milyon vererek aldığınız arabaları gözünüzden daha iyi bakmanız lazım. Her şeyini incini cincini bilmeniz lazım ki arabaları uzun süreli kullanabilelim. Zaten Türkiye'de araba alabilmek çok şey bir şey artık yani. Hayal oldu. Çoğu arabaya ulaşmak hayal oldu. O yüzden hele sıfırdan başlıyorsa bir insan tamamen hayal. Yani imkanı yok bir araba alabilmesinin. O yüzden bizim de yapmamız gereken en önemli şey aldığımız arabalara çok iyi bakmak ki bir defa araba aldığımız zaman arkadaş gaza geldi. Aldığımız arabayı çok iyi bakalım ki bizi uzun süre götürebilsin. Çünkü sürekli araba değiştirebilecek lüksümüz yok. Yani ben kendi adıma konuşuyorum. İmkanları olan kendi bildiğini okuyabilir tabii ki de. Ona kimse bir şey diyemez. Caddeye de geldik. Bu videoluk böyle olsun arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu beğenin. Kanalımıza abone olun. Bu tarz şeyler bizi daha çok içerik üretmeye teşvik eder. Siz ne kadar beğendikçe, ne kadar abone oldukça benim de o kadar çok video çekesim geliyor. O kadar çok nacizane bildiğimiz kadarını size aktarasım geliyor. Siz de eğer yanlış bir şey söylediysem yorumlarda düzeltin. Orada duramadım. Sarıda geçmek zorunda kaldık.
Siz de eklemek istediğiniz bir şey varsa, yanlışım olduysa düzeltmek isterseniz yorumlar kısmına beklerim yani. Elimden geldiğince tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.